Merhabalar Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali.
Ben Kenan. Merhaba arkadaşlar.
Kenancığım 59. Sky Factory bölümümüzü çekiyoruz. Ne düşünüyorsun?
Abi vallahi ne diyeyim abi? Nereden nereye diyeyim ya? Hani nereden nereye?
Aynen öyle.
Hani o şeylerden, twerklerden, septiklerden, ejderha kalbine kadar biliyorsun.
Yorklardan, kartlardan vardık diyoruz.
Geldik geçtik.
Abi daha neler neler yapacağız. Dur bakalım, dur.
Aman abi bak ölümlü kalımlı çok olmasın biliyorsun. <laughs> Genelde ben hep oralarda yalan oluyorum.
Şimdi Kenancığım sıradaki arkadaşımızı ekleyelim.
Evet.
Bu bölümde Çağrı arkadaşımızı ekliyoruz. Çağrı Kırbıyık.
Kendisine çok teşekkür ederiz bize verdiği desteklerden dolayı.
Aynen öyle Kenan.
Umarız destek, yani genel olarak bütün arkadaşlarımızın destekleriyle birlikte daha iyi videolara, daha iyi bölümlere imza atarız.
Ya Kenancığım senin için çok fazla konuşmuyor diyorlar.
Abi ben daha ne konuşayım <laughs> diye hani böyle biliyorsun yani bir ara böyle bir trollüm üstümdeydi.
<laughs>
O zaman da dedim biraz hani olayın ne derler oyunun böyle bilgi akışını engellediğimden dolayı biraz az konuşayım dedim.
Ya bir bırak Allah aşkına.
İsterseniz arkadaşlar trole devam edebilirim biliyorsun.
Ay kıyamam sana.
Yani evet.
Şimdi Kenancığım artık Dragon'u öldürdüğümüze göre Age of Dragon'a başlıyoruz.
Age of Dragon. Aynen.
Aynen. Gir sen şimdi yanıma. Hop.
Abi biliyorsun biz bu işlere Age of Empires'a başladık.
Oo.
Duyan da sanki öyle <laughs> çok hakim sanacak ama arkadaşlar Age of'u da
Neredesin la?
abi ben aşağı ışınlandım.
Gel aşağıdayım ben de zaten.
Aşağıdasın. Neresinde?
Eleme odasındayım.
Ya bu caminin yanında. <laughs>
Gel la.
Geliyorum abi.
Şimdi Kenancığım burada bak Draconium dustlarımız var.
Aha.
Topluyorum onları. Aldım. Tamam.
Tamam.
Şimdi Kenancığım Draconium Ingot yapacağız.
Yapalım abi.
Hemen gelelim. Buraya koyalım. Hop. Hoppa. Hemen buraya atalım abi içine. Ender, pardon, Alloy smelter'ların içine. Hazır olsunlar.
Oluyorlar abi. Şıkır şıkır.
Şıkır şıkır. Hemen aksın. Bunlar.
Aman ne oldu abi?
Kenancığım bize, tamam mı?
Hı.
Draconium blok lazım. Bundan önce şöyle bir şey yapalım. Bir tablet yapacağız. Tamam mı?
Tamam.
Bu Draconic Tablet, Draconic Evolution serisinin bir kitabı gibi düşün.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Bir bakıyoruz burada neler yapmamız gerekiyormuş. Şimdi Kenancığım bizim bir Draconium bloğa ihtiyacımız var. 8 tane Draconium ingot birleştireceğiz. Draconium blok yapacağız. Bunlardan 4 taneye ihtiyacımız var.
Tamam.
Ve bunları şarj edeceğiz.
O şarj.
Şarj mı şarj mı?
Şarj.
Aa, yani şöyle bir sıkıntı var.
Şarj.
Bunun her bir tanesi 100 milyon RF gerektiriyor.
Abi sıkıntı yok. Bizim RF'imiz yerinde.
RF'imiz yerinde diyor. Haydi bakalım. Bakalım şarj olmaya başladı. Arkadaşlar koyalım. Dolsunlar. 4 tanesi şarj oluyor. Bir tanesi oldu. Hop bir tanesi daha oldu. Nasıl gidiyor abi enerji? Şuna bak.
Aynen.
Enerji.
Ben de ona baktım abi de.
Hop bu da tamamdır.
Akbil makinesi gibi.
Hop bu da tamamdır.
Allah. Tamam mı abi?
Artık o tamamdır abi. Hepsini şarj ettim. Şimdi Kenancığım yine senin sevdiğin atlamalı patlamalı çatlamalı güzel işlerimiz var.
Oh. Resmen Adana merkeze döndük oyunda.
TNT'ye ihtiyacımız var. TNT'nin neye ihtiyacımız varmış? Kenancığım kuma ihtiyacımız var. Biraz kum getirir misin? Sand.
Hemen getireyim.
Elemelerden çıkanlardan getir.
Odamız. Hı.
Başka neye ihtiyacımız var? Yapmak için hemen bakalım.
Ne kadar getireyim abi?
İstek getir abi. Oradaki beyaz bir sandığın içine bırakınca biliyorsun geliyor.
Hemen.
Draconic Core'a ihtiyacımız var. Bakalım bunu yapabilecek miyiz?
Hop. Abi uçarken virajı alamıyorum. Heh.
Draconic Core'a ihtiyacımız var. Hatta bu Draconic Core'u çok kullanacağız. Bilgisayarımıza tanıtalım. Hazır olsun. Tanıttım. Hemen vereyim. Yani bunlardan da 16 tane ihtiyacımız var.
İyi abi. Yani şey olarak bir sıkıntımız var mı abi?
İyi iyi.
Malzeme olarak. Ben o çarpı toplamayı kaçırdım burada da.
Yok abi, sıkıntımız yok.
Tamam.
Bunları koyduk mu?
Ha, kumları aktardım abi. İntikal etmiş olması lazım.
Gel ettiler. Görev yerine gelmişler Kenancığım.
Tamam. Güzel.
16 tane korumuzu yaptım. Kalbi, dragon kalbimizi aldım.
Hı hı.
Bir tane şarkı mı yapsak acaba?
Bir tane de yapalım. Bir tane de lever yapalım.
Dragon
Ne ihtiyacı?
Şey ne onun adı?
Barbar herhalde.
Şarkımız var ya. Bugün Dragon Kalbinden.
Allah sana. Gel bakalım.
Evet, neredeyiz?
Gel.
Abi yine mi uçuyoruz?
Abi bu uçuyor. Burası yaratık dolmuş gene Kenan.
Harbi mi? Kılıcımla geliyorum.
Yanına gel. Şu arkadaşı ben uçurayım aşağı. Tabii geçen gün Wither buradaki şeyleri patlattı.
Alt taraf. Abi okluyorum onları. Hop.
Hoppa.
Resmen kafalarından direkten seken top gibi sekiyor ok ya.
Lan.
Aman abi.
Enderman arkadaşımızı da alayım aşağı. Hoppa.
Bu kim? Ha, o bizim şeymiş ya.
Gel la benim.
Sandıkmış ya o. Yok sen değil abi, sandıkmış. Bak sandığı bak.
Şimdi Kenancığım. Çılgın işler peşindeyiz yine. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Abi biraz geri çıksan bence.
Şöyle ben şu köşeye doğru geleyim.
Başına bir dert gelmesin.
O oklar var.
Leverimizi koydum abi. Abi.
Hı.
Geri çık biraz. Uç yani.
Hop biraz.
Kasıldı mı?
Evet abi. Hafif.
Buraya geldiğimizde kasılıyor. Abi.
Şu an uçtum abi.
Abi kalbi buraya koyuyoruz.
Tamam. Hı hı.
Hop. Ateşliyoruz dinamiti. Patladı. Abi bunun içine, tamam mı? Yaptığımız drakonik core'ları bırakıyoruz. Çekti.
Abi şu an yukarıdan bakıyorum ve bir sinerji oluşuyor yani orada böyle bir.
Hemen altına şarj ettiğimiz bloklarımızı koyuyoruz.
Hı hı.
Biraz daha geri duruyoruz.
Tamam.
Hoppa. Gördüğün gibi Awakened Draconium bloklarımız hazır. Tamam, bu arkadaşları alalım.
Abi gayet. Bu arkadaşı bir alalım.
Bu arkadaşlar. Hoppa.
Gayet. Dönüyor muyuz abi?
Dönüyoruz abi. Görevimizi başarıyla tamamladık. Zaten amacımız buydu.
Abi gayet güzel. O patlamalarda alt taraf yıkılmadı ya. O
Ona özel yaptık zaten orayı Kenancığım.
konstrüksiyon, çelik konstrüksiyon. Hop aman.
Geldin mi?
Abi şöyle ayağım toprağa basıyor ya. Mutlu oluyorum ya gerçekten.
Polis.
<laughs> Yani.
Arkadaşlar atalım buraya.
Abi uçaktan da çok korkuyorum ya.
Neden?
Uçaktan da çok korkuyorum.
Hiçbir şey olmaz.
Hiç hiç. Benim üstüme de mi yaratıklardan?
Şimdi Kenancığım.
Evet.
Evet.
Bu bölümde tamamlayabildiğimiz kadar fazla görev tamamlamaya çalışacağız.
Güzel abi.
Age of Dragons'tan. Set yapmamızı istiyor. Seti sonra yapalım.
Hı hı.
Pickaxe, Axe, Shovel, Hoe, Staff of Power yapmak istiyor. Bunları da yaparız. Şimdi Kenancığım ne yapalım, ne yapalım? Öncelikle Draconic Chest yapalım.
O Draconic Chest.
Aynen öyle.
Onun avantajları ne abi?
Abi gel göreceksin.
Onu diğer chestlerden ayıran <laughs> özellikleri.
Birazdan göstereceğim nedir. Birazdan göreceksin neymiş bu diğer chest'ten. Neye ihtiyacımız var? Hemen bakalım. Bir obsidian chest'e ihtiyacımız var. Obsidian diamond. Oo, böyle gidiyor. İki tane abi obsidian'imiz var, sıkıntı.
Obsidian'imiz vardı abi bayağı, getireyim mi?
Oo. 10. Bir tane iron chest yaptım.
Hı hı.
Bir tane gold chest. Bir tane diamond chest. Ve iki tane de obsidian chest'e ihtiyacımız var. Yapalım. Yine bir tane draconic core'a ihtiyacımız var. Hemen makinemize sipariş verelim. Bir tane yap diyelim. Hop. Yapılıyor.
Onu daha önce tanıtmıştık zaten değil mi abi?
Daha önce tanıtmıştık. Bilgisayarın avantajları. Draconic chest. Hop. Hazır. Diyorsun ki bu Draconic Chest'in diğerlerinden farkı ne?
Aynen ya, öyle bir merak ettim açıkçası.
Al abi.
Hı.
Hop. Bak abi için.
Isırmasın.
Isırmaz.
Maşallah. Çok iyi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kocaman bir chest.
Yani.
İçinde crafting table'ı var. Fırını var. Tüm işi tek bir yerden görüyor Kenan. Böyle patlamalı matlamalı dragonu öldürdük. Karşılığını almamız lazım.
Tabii abi güzel oldu ama ya baksana. Her şey var.
Gel. Kocaman chest.
Aa, eline sağlık abi.
Bu görevi de tamamlamış oluyoruz böylelikle. Hop hop.
Hop. Tamam.
İşaretleyeyim. Şimdi Kenancığım bizim bu malzemeleri yapmamız
Hı hı. Tamam.
işaretliyorum. Görevde dragon yapıldı. Bu malzemeleri yapmamız ilk önce Wyvern versiyonunu yapmamız. Hemen gel gidelim.
Bu beta sürümü galiba.
Abi bir alt versiyonu oluyor. Tamam.
Tamam.
Hemen bakalım. Pickaxe. Draconic Pickaxe yapmak için Wyvern, tam telaffuz edemiyorum böyle, Wyvern diye isim var. Ondan yapmamız lazım. Bunu yapmak için de Wyvern Core'a ihtiyacımız var ve bunun için de Nether Star'a ihtiyacımız var. Nether Star'ı da nasıl topluyoruz?
Biliyor musun?
Onu biz daha önce yapmış mıydık?
Wither öldürerek topluyoruz.
Hmm. Wither. E onu öldürdük.
Abi öldürdük ama bir tanesi yetmez.
Abi ah. Bak.
Bunun için Wither öldürmeyi otomatikleştirmemiz lazım ki.
Neler bağladı. Abi o zor ölüyor ama.
Abi olacak. Sıkıntı yapma.
Onu da bir fanusa kapayalım abi de var. O da orada <laughs> otomatik dönsün pervanenin önünde.
Abi bakacağız. Bakacağız. Bunu da yapacağız. Şimdi Kenancığım.
Evet.
Bunu yapmak için Soul Sand ve Wither Zamazingos'una ihtiyacımız var.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Ve yine Draconic Evolution'da olan bir Grinder'a ihtiyacımız var. Bu bölümde Grinder'ımızı yapalım. Mob Grinder.
Hı hı.
Tamam.
Tamamdır abi.
Bunun için jeneratöre ihtiyacımız var. Bakayım. Ew. Malzememiz yetmedi. Şimdi Draconic Core'a ihtiyacımız var. Abi ben şöyle bir 10 tane Draconic Core yapacağım. Hazırda bulunsun.
Tamam.
10 tane için siparişi verdim. Şimdi Kenancığım Nether Brick'e ihtiyacımız var.
Bak şu sesler.
Abi arkadan gelen sesler.
Geçen bölüm gelseydi daha sinematografik olarak <laughs> tamamlayıcı olabilirdi yani.
Evet. Sıkıntı yok.
Ama
Sıkıntı yok. Hemen gidelim şuradan. Biraz Netherrack alalım.
evet.
Şimdi Nether Brick'e ihtiyacımız var. Nether Brick yapmak için ne gerekiyor mu? Abi normal Netherrack'ı fırına attığımız zaman Nether Brick yapacak. Uç uç uç.
Gayet güzel. Hemen geliyorum abi peşinden. Hop.
Sen abi bu bölümlerde peşimden ayrılmıyorsun.
Buralarda. Ama bak sabahtan base bir ladaladım sabahtan base.
Attım abi makineye. Otomatik olarak pişsin. Oo, mis gibi, mis gibi. Mob Grinder'ı yapmak için Kenancığım ne gerekiyor? Bir tane jeneratör. Hop, jeneratörümüz hazır. Başka neye ihtiyacımız var? Wyvern Core'a ihtiyacımız var. Bir tane olan Nether Star'ımızı buraya harcıyorum. Neden? Kaz gelecek yerden tavuk esirgen.
Tavuk esirgenmez.
3 tane Diamond Chisel'da ihtiyacımız var. 3. Hop. Ve Mob Grinder'ımız hazır. Mob Grinder'ımızı hazırladık Kenancığım. Ve Autonomous Activator'lara ihtiyacımız var Kenan.
Yine menemen gibi bir.
Menemen gibi bir tarif.
Aynen.
Autonomous Activator yapmak için sadece pistonumuz var. Sandığa ihtiyacımız var. Tin Gear'e ihtiyacımız var. Şimdi tamı tamına 4 tane, bakayım 1, 2, 3, 4 daha çok ihtiyacımız var.
<laughs>
Hesaplayamadım. 4 tane 6 için 3 tane 7 taneye ihtiyacımız var Kenan.
Anladım abi. 7.
Nerede anladın? Neyi anladın?
7 abi işte. 4 tanesi 6 için, 3 tanesi üstü için olsa 7.
Ya bırak. Neyi anladın?
Reception coil'lere ihtiyacım var. Bir tane. Hop. Sona ihtiyacım var. 7 tane hazır yapmışken siparişi vereyim. Makine çalışsın. Çalışsın.
Gayet iyi. O yapsın da. <laughs> Biz yatalım.
Yapsın. Yapsın. Autonomous Activator'ları neye ihtiyacım? Sandığa ihtiyacım. Yapayım.
Chest. Bilgisayarda vardır abi chest.
Bir tane veriyorum sipariş.
Oh.
Lazım olur.
Gerçi ben hatırlıyorum. Bir ara yanlışlıkla böyle çok chest yapmıştım ben ya. Evet.
Hop, 7 tane de Autonomous Activator'ımız hazır. Bir tane Kenancığım Vacuum Hopper'a ihtiyacımız var.
Hı hı.
Hop, onu da bu bölümde hazırlayalım.
Evet.
Bir tane hoop yapacağız.
Bu bölüm market bölümü falan.
Aynen, aynen. Hazırlık bölümü abi.
Aynen, hazırlık bölümü.
Tamamdır. Bu da hazır. Conduitlere ihtiyacımız olacak. Elektrik için, enerji için alalım. Hazırlıklarımızı tamamlayalım. Neredesin Kenancığım?
Abi bir yukarı geldim de kondüt falan sandığa koydum muydu diye. Bir bak.
Ya gel gel, bende hepsi var. Gel.
Hop sen de yukarı çıkmışsın.
Gel.
Hop geldim abi.
Evet Kenancığım, bu bölümün de sonuna geldik.
Evet, güzel hazırlıklarımızı yaptık.
Arkadaşlar hazırlıklarımızı yaptık. Bir sonraki bölüm otomatik olarak Wither'ı öldüreceğiz.
O şıkır şıkır.
Nether Star'ları toplayacağız.
Gayet iyi abi.
Her şey tamam olacak. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.